Popüler kültür yirminci yüzyılın ikinci yarısında ve yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde etkisini önemli manada arttıran faktörlerden bir tanesi. Ama özellikle içinde bulunduğumuz son beş on yılda kitle iletişim araçlarının ve sosyal medyanın da etkisini gerekli manada, yeterli manada arttırıldığı düşünecek olursa popüler kültürün de hayatımıza müdahalesi o oranda arttı diyebiliriz. Dinlediğimiz müziklerin, okuduğumuz kitaplardan tutun da en temel ihtiyaçlarımız olan yeme içme alışkanlıklarımıza kadar, kullandığımız araba markası, kullandığımız deodorant, izlediğimiz filmler, içinde bulunduğumuz sosyal ortam tamamen popüler kültürün etkisi altında şekillenen, biçimlenen, hatta en temel insansı davranışlarımıza, insani davranışlarımıza, fıtratımıza dahi etki eden bir etken. Ve bu popüler kültürün bazı öğeleri bazen o kadar saçma, o kadar gereksiz yerlerden ortaya çıkıyor ki, yani o olayın, o kavramın ilk başta nasıl ortaya çıktığını kimse düşünmeden doğrudan doğruya adeta bir sürü psikolojisiyle bütün toplum aynı hareketi beraber bir arada yapmaya devam ediyorlar. Aslında ne yaptıklarından, nasıl bir hareketi ortaya koyduklarından, nasıl toplumsal bir tepkiyi verdiklerinden haberdar değiller. Biz bugünkü konumuzda bu toplumsal etkilerden bir tanesini, toplumun geneline etki eden bu etkilerden bir tanesini konuşacağız. Popüler kültürün gündelik hayatımızı etki eden örneklerinden bir tanesi de hepimizin son zamanlarda, son yıllarda özellikle çok sıkça gördüğümüz selfie kavramı. Yani bir insanın kendisini kendi kamerasıyla veya çevresindekilerle beraber fotoğrafını çekmesi. Yani bir fotoğraf makinesinin icadından itibaren yapabileceği e, kabiliyetleri, yetenekleri bellidir. Fotoğraf makinesi karşındaki insanın fotoğrafını çekmeye yarar. Veya karşındaki insanların fotoğrafını çekmeye yarar. Veya manzaranın fotoğrafını çekmeye yarar. Yani fotoğraf makinesinin temelinde üç tane etken vardır aslında. Bir, fotoğraf makinesi ve fotoğraf makinesinin başında bulunan kişi. İki, fotoğraf makinesinin çekmiş olduğu kişi veya kişiler. Üçüncüsü, fotoğraf makinesinin çekmiş olduğu ortam. Aslında bu selfie kavramı yaklaşık uzun yıllardır fotoğraf makinesinin hayatımızda olduğunu düşünecek olursak son yıllarda özellikle çok hayatımıza girmeye başladı ama işte dedik ya, her popüler kültür öğesinin bir patlama noktası, bir başlangıç noktası, bir patlama noktası vardır diye. Başlangıç noktasının selfie'nin nereden çıktığını daha sonra anlatacağız ama patlama noktası iki bin on dört Oscar törenlerinde işte Bradley Cooper'ın eline almış olduğu cep telefonunu arkasındaki o bütün e, film aktörleriyle, aktrislerle beraber çekmiş olduğu selfie'den, o meşhur selfie'den sonra başladı. Arkada Julia Roberts'lar, Angelina Jolie'ler, İşte Kevin Spacey'le beraber bir fotoğraf çektiler ve bütün dünya aynı anda selfie çılgınlığına bir anda girmiş oldu. İşte Türklerden de buna katkıda bulunanlar oldu. Hepimizin görmüş olduğu Fatih Terim'in işte Türk milli futbolu, futbolcularıyla beraber çekmiş olduğu selfie'ler aklımızda. Veya diğer dünyaca ünlü insanların da beraber çekmiş olduğu selfie'ler var. Kendi çekmiş olduğu selfie'ler var. İşte dediğimiz o patlama noktası o fotoğrafın çekiliş anından sonra gelmiş oldu. Daha önceden selfie yapılmıyor muydu? Yapılıyordu. Ama oradan sonra selfie popüler kültürün artık modalarından, en üstteki modalarından hatta bir haline gelmiş oldu. Peki bu selfie'ye işte programımızın da ismi aslında olduğu için bir de aslında nedir bu selfie gözüyle bir bakmak gerekiyor. Yani selfie çekilirken insan hangi psikolojiyle, hangi popüler kültürün onu eğim veya davranışlarını etkilemesiyle, eğilimleriyle veya hangi psikolojik şartlar altında o selfie'yi çekiyor. Selfie'yi bir de şu gözle görmemiz lazım aslında. Bir insan kendi fotoğrafını kendi eliyle, kendi arkadaşlarıyla beraber çekiyorsa aslında karşındakine şöyle bir mesaj vermek istiyor. Yani ben senin gözünden değil, ben toplumun gözünden değil, ben insanların bana nasıl baktığı gözünden değil, benim gözümden kendimin, çevremin ve ortamımın diğerlerine aktarılışını göstermek istiyorum ihtiyacından doğuyor. Yani selfie mantığının temelinde böyle bir ihtiyaç, böyle bir eğilim var. Çünkü popüler kültür insanlara neyi empoze ediyor? Toplumun ne dediğine, toplumun ne anlattığına değil, kendinin onlara ne anlatabildiğine, kendi gözünden onlara kendini nasıl anlatabildiğine değer veriyor. Selfie'de de aslında bu anlayışın, bu felsefenin tam böyle e, resmedilmiş bir tezahürü var. Kendi eliyle, kendi veya çevresindekilerin fotoğrafını ve kendi ortamını insanlara aktarabilme ihtiyacı. Şimdi bunu aslında biraz daha genele yayacak olursak, yani bu ihtiyaç madem bu şekilde ortaya çıkıyor, insanlar kendilerini kendi gözleri aktarabilme ihtiyacını böyle ortaya çıkıyorlar. Peki biz bu selfie e, anlayışını, yani kendi kendine fotoğraf, çek, fotoğraf çekebilme anlayışını, çekme ihtiyacı anlayışını hakiki manada görelim bir isterseniz. Yani üç tane öğe var dedik ya, fotoğraf makinesi veya fotoğraf makinesinin bulun, başında bulunan kişi, fotoğraf makinesinin çektiği kişi veya kişiler, fotoğraf makinesinin çekmiş olduğu ortam dedik ya. Bunların aslında hakiki manalarını bir düşünecek, düşünecek olursak, yani aslında fotoğraf makinesi nedir? Aslında fotoğraf makinesi kimi veya kimleri çekiyor? Aslında fotoğraf makinesi hangi ortamı çekiyor diye bir düşünsek. Yani fotoğraf makinemiz öyle bir özelliğe sahip olsa ki sadece resmimize, görüntümüze, yani o e, teknik açıklamasıyla işte ışığın içine girip de şöyle resmetmesiyle falan ortaya çıkan o fotoğrafı değil, Duygularımızı, fikirlerimizi, hayallerimizi, manevi derecelerimizi de görebilen fotoğraf makinesi olmuş olsa. Ve bu fotoğraf makinesi bizimle beraber çevremizdekileri de bunu görmüş olsa. Aslında bir fotoğraf makinesi, selfie çektiğiniz fotoğraf makinesi seni, sizi ve çevrenizdekileri çekerken etrafınızdaki insanları da siz belirleme özgürlüğüne sahipsiniz. Yani selfie çeken kişi karşındakine şöyle bir şey de demek istiyor. Ben buyum ve bunlardan ibaretim ve böyle bir ortamda bulunuyorum. Çünkü diğer kişi onu hangi açıdan çekeceğine kendisi karar verirken selfie'yi çeken kişi kendi eliyle o açıyı ayarlıyor. Yani çevremdeki insanları yanıma koyma özgürlüğüne ben sahibim. Kendimi bu açımdan sana gösterme özgürlüğüne ben sahibim. Ve ortamımı da nerede bulacağını, genellikle ortam görünmüyor ama onu da daha sonra anlatacağız hangi ortamda bulunduğunu. Şimdi böyle manevi bir fotoğraf makinesi olmuş olsa, yani e, maddi fotoğraf makinesinin dışında fikirlerimizi, hayallerimizi, duygularımızı, düşüncelerimizi görebilen bir fotoğraf makinesi olsa ve bizim hakiki manada böyle baştan sona böyle bir X-ray makinesinin ama manevi X-ray makinesinin olduğunu hepsini çekebilse, gösterebilse, çevremizdekileri de gösterebilse ve içinde bulunduğumuz ortamı da gösterebilse. Farz edelim ki böyle bir fotoğraf makinesi oldu. Biz böyle bir fotoğraf makinesinde kendimizi acaba nereye koymak isterdik? Hangi daire içerisine koymak isterdik? Yani insanın öyle bir fotoğraf çekerken elbette ki en sevdiği kişinin yanında sevdi, sevme derecelerine göre de etrafındaki kişiler uzaklarında bulunur. Veya kendisini topluma işte bu açıdan gö- göstermek ister. Mesela şu tarafında bir kusuru vardır. İnsanlara bu kusurun değil de bu taraftaki güzel yüzünü göstermek ister. Veya işte boyu kısadır, kendi fotoğrafını aşağıdan çeker. Veya başka bir fiziksel veya işte ruhsal bozukluğu vardır. Onu o fotoğraf makinesinde insanlara göstermek istemez diyebiliriz. İşte bunu manevi olarak da düşündüğümüzde insanlara kusurlarını, günahlarını göstermek istemeyecek bir fotoğraf makinesi mümkün değil. Çünkü hepsini aynı anda görüyor. Böyle bir şey olmadığını düşünürsek kendi selfie'mizi bir çekelim bakalım. Yani hiçbir fiziksel, kimyasal, e, maddi şartlara bağlı kalmayacak bir fotoğraf makinesi elimizde bulunsun ve kendimizin bir selfiesini çekelim. Hani bir selfie çekelim diyorlar ya şu anda moda tabiriyle. Kendimizin bir selfiesini çekelim bakalım ama asıl selfie'yi çekelim. Biz neredeyiz? Hangi daire içinde bulunuyoruz? Etrafımızda ehem ve mühim sırasına göre neler var? Biz bu dairelerin hangisine ne kadar fazla, ne kadar az önem veriyoruz? Bunun üzerinde durmak gerekiyor aslında diye fotoğraf makinesine ve selfie anlayışına bakacak olursak. Bediüzzaman Hazretleri Meyve Risalesi'nin dördüncü meselesinde birbirine mütedahil dairelerden bahsederken aslında biz bu selfie çekeceğimiz fotoğrafa neleri koymamız, neleri koymamamız, neleri daha uzağa, daha uzağımıza koymamız gerektiğinden de aslında bahsediyor. Tabi o şekilde görecek, o şekilde anlayabilecek olacak. Yani aslında anlayışıyla buraya da aslında anlayışına selfie'ye de baktığımızda ikisinin birleşiminden böyle bir fikir çıkıyor. Diyor ki, bir soru soruluyor ona. O sorunun cevabında şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki, ömür sermayesi pek azdır.
Lüzumlu işler pek çoktur. Yani insanın ne zaman öleceği, ecelin ne zaman geleceği belli değil. Ama üstünde de müthiş derecede ağır yükler, lüzumlu önemli işler var. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi, yani çevreleyen birbirine beş tane, on tane, yirmi tane daire düşünelim. Her insanın kalp ve mide dairesinden. Kalp dediği ilk önce insanın manevi boyutu önemli. İkincisi insanın bu dünyaya bakan yüzü, yani maddi boyutu önemli. Kalp ve mide dairesinden. Kısaca kalp ve mideyi böyle anlatabiliriz. Yani bahsimiz bu olmadığı için burada kısa kesiyoruz. Ve ceset ve hane dairesinden ne oldu? Şimdi bir anda ikinci daireye geçtik. Hane dairesi, ev dairesi. Yani hane dairesi, ev dediğimiz anda ne geliyor? Birinci derece akrabalarımız, birinci derece önemli eşyalarımız, içinde bulunduğumuz, yaşadığımız, en çok durduğumuz ortam, uyuduğumuz, yemek yediğimiz, ihtiyaçlarımızı giderdiğimiz ortam diye de düşünebiliriz açarsak. Üçüncü daire mahalle ve şehir dairesinden. Yani ne oldu? Akrabalar ikinci, üçüncü dereceye çıkmış oldu. Belki akrabaların dışında sevdiklerimiz, yakınlarımız, arkadaşlarımız girmiş oldu. Ve mahalleden şehire de geçtiğimiz anda ne oldu? Aslında tanımadığımız ama aynı şehirde bulduğumuz, yani e, memleketlim diyeceğimiz, hemşerimiz diyeceğimiz insanların bulunduğu yer. Ve vatan ve memleket dairesinden bir anda ne oldu? Şehirden de çıktık, biraz daha uzaklaştık. Aynı ülkede, aynı vatanda, aynı bayrak altında, aynı milli duygulara sahip insanlar bir araya geldi. Ve küre-i arz ve nevi beşer dairesinden tut. Ne oldu bir anda? Aynı gezegen oldu ve nevi beşer. Yani bir insan öldüğünde üzülürüz ama bir hayvanın öldüğüne bir insanın öldüğü kadar yüzde doksan insan üzülmez. O hayvana eğer özel bir değer beslemiyorsa, eğer o hayvan kendinin işte çok yakını beslediği kendine ait bir hayvan değilse, o bahsimizin haricinde. Tut ta zihayat ve dünya dairesine kadar. Bir anda bütün hayat sahiplerini ve bütün dünyayı kapsadı. Birbiri içinde daireler var. Hani dedik ya selfie'mizi çekelim diye. Biz manevi selfie'mizi çektiğimiz anda bu dairelerin neresindeyiz? Hangi daireye ne kadar önem veriyoruz? Hangi daireye gereğinden fazla veya az değer veriyoruz? Her bir dairede her bir insanın bir nevi vazifesi bulunabilir. Yani bizim gökteki gök cisimleriyle de bazı alakalarımız olabilir. Ama midemizde bulunan bir rahatsızlıkla gök cisimlerindeki alakamızdan daha fazla mecburen alakası olması gerekir. Fakat en küçük dairede en büyük ve ehemmiyetli ve daimi vazife var. Üç tane kelime. En küçük dairede en büyük vazife artı en ehemmiyetli vazife artı daimi vazife var. İnsan her saniyede bir, belki daha az sürede nefes alma zorunluluğu var mı? Var. Ben nefes almama ara vereyim de Mars'taki bu uzay aracının işte tekeri patlamış, ona ne yapacağız diye düşüneyim diye bir lüksü yok. Veya yemek yemeye ara vereyim de işte vatanın milletin şöyle, belki öyle fedakarlıklar olabilir. Dediğimiz gibi bunlar bahsimizin haricinde. Ama asıl önemli olan her zaman önce tercih edilir. Çünkü en büyük, en ehemmiyetli ve daimi vazife orada var.
Çünkü en başa neyi koyduk aslında? Kalp dairesini koyduk. Bediüzzaman Hazretleri namaz, namaz bahsinde de bunu anlatırken nasıl insan nefes almaya, yemek yemeye ihtiyacı varsa namaz kılmaya da öyle ihtiyacı vardır. Çünkü manevi midesini doldurmak zorundadır diye örnek veriyor. Ve en büyük dairede de en küçük ve muvakkat ara sıra vazife bulunabilir. Yani biz o selfie'de etrafımıza önce ruh dairemizi, sonra kalp dairemizi, sonra işte maddi dairemizi, sonra işte hane dairemizi mi koyuyoruz? Yoksa en yakınımıza işte en büyük daireyi koyup en gereksiz muvakkat vazifeleri üzerimize alma işte eğiliminde mi bulunuyoruz? Popüler kültür bize hangisini dayatıyor? Bu kıyasla küçüklük ve büyüklük makusen mütenasip vazifeler bulunabilir. Yani içinde bulunduğumuz dairenin ehemmiyeti küçüklüğüne nispeten büyük, büyüklüğüne nispeten küçük. Hangisini seçeceğimiz, ne kadar ehemmiyet vereceğimiz, ne kadar onunla mesaimizi harcayacağımız da bize kalmış. Bu, bu selfie anlayışında bakış açılarından bir tanesi. Şimdi bu dördüncü meseleyi tamamlayan mektuplardan bir tanesi de hemen, hemen ne diyoruz? Bazı e, imani bahisler vardır. Lahikaları okuduğumuz zaman ancak onlar birbirlerini tamamlayabilir diye. Hemen Kastamonu Lahikası'nda yüz on yedinci mektupta bu meseleyi tamamlayan bir mektup var. Diyor ki e, Risale-i Nur şakirtlerinden Emin, Feyzi ve Kamil abiler yazmışlar bunu. Diyorlar ki Üstadın anlattığı bir e, bahse binaen aslında bu tamamlıyor bunu. En ehemmiyetlisi, şimdi o daireleri saydık ya, hakaiki imaniyeyi, iman hakikatlerini muhafaza noktasında tecdit vazifesi, yani yenileme, asrın gereklerine, asrın getirdiklerine, asrın şüphelerine uygun bir şekilde dini hakiki manada aslından bozulmadan yenileme. En mukaddes ve en büyüğüdür. Cümleyi bir daha alıyorum, çok önemli. Demek ki en yakınımıza biz neyi koymamız gerekiyor? Hakaiki imaniyeyi muhafaza noktasında tecdit vazifesi en mukaddes ve en büyüğüdür. Birinci şeyimize ne koyduk selfimizi? Bunu koyduk. İki, şeriat ve hayat-ı içtimaiye, yani dinin kuralları, dinin getirdikleri ve toplum hayatı ve siyasiye, bir de siyasi hayat girdi. Daireleri ona nispeten ikinci, üçüncü, dördüncü derecede kalıyor. Yani diyor ki sen selfini çektiğin zaman bu omuzunda siyaset, bu omuzunda toplum hayatı var da iman hakikati ikinci, üçüncü omuzda varsa o selfide bir yanlışlık var. Ya fotoğraf makinesinde bir yanlışlık var ki haşa fotoğrafı çeken Cenab-ı Hak. Ya fotoğrafı biz çektiğimiz için selfie'yi bizi çeken elimizde bir yanlışlık var ki muhtemelen bundan dolayıdır. Veya sen fotoğrafı çekiyorum derken etrafındakiler sana farkındalık vermeden böyle yerlerini değiştirmişler. Hani şaka olsun diye arkaya böyle kulak falan yapıyorlar ya, o tarz bir şaka yapmışlar sana. Ama bu şakanın bedeli bu dünyada ödenmeyecek. Diğer tarafta çok ağır bir şekilde ödenecek.
İkinci, üçüncü, dördüncü derecede kalıyor. Rivayat-ı hadisiyede, rivayet edilen hadislerde tecdid-i din, yani dinin tecdid edilmesi hakkında ziyade ehemmiyet ise imani hakikatteki tecdid itibarıyladır. O iman hakikatlerindeki, yani ahirete imanı, cennet cehenneme imanı, Cenab-ı Hakk'a imanı, meleklerin varlıklarına imanı, eğer sen insanlara bu asrın diliyle anlatamıyorsan, eğer insanlar senin karşına geçip de kemikleri böyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptıkları gibi böyle kemik kırıntıları böyle yere atıp bun, bundan mı biz dirilecek diyebilme cüretini gösterebiliyorlarsa ve sen hala onlara cevap verebilecek seviyeye gelememişsen, işte o zaman senin çektiğin selfie'nde bir sıkıntı vardır. Fakat efkâr-ı âmmede, bütün umumu ilgilendiren o genel fikirlerde hayatperest insanların nazarında zahiren geniş ve hakimiyet noktasında cazibedar olan hayatı içtimaiye, İslamiye ve siyaseti diniye cihetleri daha ziyade ehemmiyetli göründüğü için. Ha, bu şakayı bize bazen yapabiliyorlar ama bazen biz bu şakayı kendimize de yapabiliyormuşuz. Nasıl yapıyoruz? Efkâr-ı âmmede hayatperest insanların nazarında zahiren geniş, baktığın zaman daha geniş daire. Yani namaz kılmak kendiyle alakalı bir daireyken siyasetle ilgilenmek, içtimai hayatla ilgilenmek çok daha geniş bir daire. Ve hakimiyet noktasında cazibedar, çok da çekici geliyor insana olan hayatı içtimai İslamiye, yani İslam'ın toplum hayatına bakan yönü ve siyaseti diniye, dinin siyasete bakan kısmı, cihetleri daha ziyade ehemmiyetli görünebiliyor bazen. Öyle olduğu için o adeseyle o noktayı nazardan bakıyorlar, öyle mana veriyorlar ve sonunda da hata ediyorlar. Çünkü çekilen selfie de çok pis sırıtıyor onların o görüntüsü. Çok kötü bir görüntü vermiş oluyor karşındakilerine. Şimdi bu selfie çekme alışkanlığının temelinde sakatlıklar var demiştik ya, insanı e, kendi elinden, kendi gözünden insanlara anlatabilme hastalığı. Oradaki sakatlıklardan bir tanesi de şu: insanları standartize ediyorlar. Yani normal bir insan budur, herkes de böyle olmak zorundadır diye bir anlayışa empoze ediyorlar. Yani karşındaki insan kör olabilir, sağır olabilir, dinsiz olabilir, kadın olabilir, erkek olabilir, çocuk olabilir, yaş değil. Hepsi aynı standartla devam etmesi gerekiyor. Bu da işte anormalliklere sebep oluyor. Yani <laughs> çok komik haller sırf bu anlayıştan meydana çıkabiliyor. Yani çok yaşlı bir adamın mesela çok genç bir insanın yapmış olduğu hareketleri yaptığını bazen görebiliyoruz. Erkeğe has bazı özelliklerin kadınlar tarafından ortaya çıkarıldığı veya tam tersinde olduğunu görebiliyoruz. Ki hadislerde de bunun üzerinde çok aşırı şekilde tahşidat yapılmış bir mevzu. Erkeğe benzeyen kadınlarınız, kadına benzeyen erkeklerinizden, yaşlılara benzemeye, özür dilerim, gençlere benzemeye çalışan, onlar gibi davranmaya çalışan yaşlılarınızdan diye onları çok kötüleyen hadislerde var.
Peki Bediüzzaman Hazretleri bu sınıfları kaça ayırmış? Çok bunun konuyla belki alakası olmayan e, menfi milliyetçilik konusunu anlatırken onun içerisinde Bediüzzaman Hazretleri aslında altı kısmı ayırıyor. Altı ana esası ayırdığımızda biz selfie'mizde kendimizi hangi sınıfta koyacağımıza karar verebiliriz. Diyor ki Türk milleti denilen şu vatan evladı altı kısımdır. Birinci kısım ehli, ehli salahat ve takvadır. Aslında birinci dairede özdeşleşiyor değil mi? Yani kalp dairesiyle ehli salahat ve takva, yani takvasına, salih ameline, yalnız ve yalnız Cenab-ı Hakk'ın onu bir gün hesap, ona bir gün hesap soracağından emin olarak yaptığı ameline bağlı olarak yaşayan insanlar grubu. İkinci kısım musibetzede ve hastalar taifesidir. Yani yatağından kalkamayan kanser hastası birisinden kalkıp da işte popüler kültürün e, gerektirileni yerine getirmesini bekleyemezsin. İşte kalk şöyle eğlenelim, şöyle dolaşalım, şöyle gezelim demesini bekleyemezsin. Senin aldığın lezzetin binde birini zaten almıyor adam ki zaten umurunda da değil. Niye? Fıtraten birinci daire onu meşgul etmeye başlamış. İşte fıtraten kavramı ortaya girdiğinde aslında biz ikinci, üçüncü dairelere birinci daireden daha fazla önem verirsek işte böyle sakatlıklar ortaya çıkabilir manada. Yani o adam normal manada düşünüldüğünde ikinci dairesine ehemmiyeti vermeyip beşinci, altıncı daireye daha fazla ehemmiyet verdiğinde dünyasını da mahvetmiş, birinci dairedeki ahiretini de mahvetmiş. Bu şekilde perişan halde hayatına devam etmek zorunda kalmış. Üçüncü kısmı ihtiyarlar sınıfıdır. E şimdi onların da senin gibi olmasını bekleyemezsin. En sona sakladığı için tek tek gidiyoruz şimdi. Dördüncü kısmı çocuklar taifesidir. Şimdi bir çocuğun akıl, fikir, işte davranış, kabiliyet, eğilimleri, tavırları bir yetişkinle aynı olmasını yine bekleyemezsin. Aynı şekilde zaten onu yargılayamazsın da. Çünkü onun e, cezai ehliyeti bile yok yani. Beşinci kısım fakirler ve zayıflar taifesidir. Onların da bir nevi aslında iradeleri, e, kabiliyetleri, yetenekleri kendi ellerinde değil. Ve altıncı kısmı gençlerdir. İşte bu popüler kültürün dayattığı selfie anlayışında herkes kendini genç olarak o fotoğrafı çekmek zorundaymış gibi bir anlayış empoze ediliyor. Herkes kendini o, o fotoğraf, yani buradan genç görünüyorsam ben bir derece buraya kaymamalıyım. İnsanlara bu yönümü göstermeliyim. Buradan baktığı zaman insanlar buramda da sırf gençler olmalı. Yani buradaki kategorize edilmiş şeye göre söylüyoruz. Anlayışa göre söylüyoruz. O şekilde davranmalı, o şekilde hareket etmeli, o şekilde yiyip içmeli, o şekilde giyinmeli, o şekilde dolaşmalı vesaire vesaire vesaire. Diğer beş tane kısmı elinin tersiyle adeta itme anlayışına sebep olan çürük, kokuşmuş bir fikir. Şimdi başta selfie'nin nasıl çekileceğini anlatırken üç tane ana, ana esastan bahsetmiştik değil mi? Bir, selfie'yi çeken makine ve veya kişi. İki, selfie'nin çekildiği kişi veya kişiler. Üçüncüsü selfie'nin çekildiği ortam. Bunun temelinde ne vardı? İnsanlara kendi gözünden, kendi çevreni, kendi arkadaşlarını kendi elinde gösterme ihtiyacı. Bunun da temelinde aslında ne yatıyor? Hepimizin de çok kolay şekilde akıl yorabileceği gibi benlik anlayışı, ene anlayışı, enenin o anda insanın hislerine, fikirlerine, meyil, meyillerine baskın gelmesi sonucunda ben böyleyim, ben bu şekildeyim deme ihtiyacını ortaya çıkıyor. Yani enenin aslında diğer bazı derslerimizde de anlattığımız gibi yanlış kullanılmasından, Cenab-ı Hakk'ın ona verilmiş olduğu vazifenin haricinde kullanılmış olmasından kaynaklanıyor. Bediüzzaman Hazretleri meşhur Ene Risalesi'nde otuzuncu sözde işte enenin bu vaziyetini, bu hainane vaziyetini şu şekilde anlatıyor. Aynen onun ifadeleriyle diyor ki, işte ene şu hainane vaziyetindeyken böyle bir ene insana neler yaptırabiliyor? Cehli mutlaktadır. Cehli mutlak yani bilmiyor, mutlak bir cehalet içinde, bilmediğini de bilmiyor. Bilmediğini bilmeyen insandan daha aciz, daha zayıf, daha acınacak bir durumda başka kimse yoktur. Çünkü ona bilmediğini anlatamıyorsun. Binler fünunu bilse de, yani kainatta bulunan bütün fenlere, bütün ilimlere sahip olsa, hepsinde mütehassıs olsa, hepsinde uzman olsa da cehli mürekkeple bir eçheldir. Hiçbir ehemmiyet yok. Tam cehaletin adeta en dibinin de dibindedir. Ne zaman? Ene o hainane az önce bahsettiğimiz vaziyetindeyken. Çünkü duyguları, efkarları, kainatın envai marifetini getirdiği vakit. Yani bütün zerrelerden insana işte e, hissedebildiğimiz altı duyu organımızın dışında duygularımız, latifelerimiz de var. Hepsi insana bir şekilde veriler aktarıyor değil mi? Hafızamızda bunlar işleniyor. Gerekli şekilde e, duygulara, fikirlere, davranışlarımıza, tavırlarımıza, meyillerimize fıtraten dönüşüyor. Getirdiği vakit nefsinde onu tasdik edecek, ışıklandıracak ve idame edecek bir madde bulmadığı için sönerler. Ne dedi? Bütün kainatı getirse bile tasdik edecek bir şey olmadığı için sönerler. Gelen her şey nefsindeki renklerle boyalanır. Yani gökyüzünde adeta tabiri caizse yıldızlardan la ilahe illallah yazılmış olsa, ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yaşamış. Tek parmağıyla gökteki ayı ikiye bölmüşler. Ne demiş şeyler sahabe efendimizle beraber yanında bulunan işte e, Kureyşlerin ileri gelenleri, o müşrikler, haşa Abdullah'ın yetiminin sihri gökyüzüne geçti demişler. Yani o an biz orada bulunsak, orada bulunmak için belki nelerimizi feda etmeyiz. Bir müminin hayatındaki böyle en büyük anlardan biri olarak düşündüğümüzde, ama onun nefsinde onu tasdik edecek, ışıklandıracak, renklenecek bir şey yok. Karşısında yıldızlardan, aylardan, güneşlerden böyle la ilahe illallah yazılmış olsa, ay tek parmağıyla ikiye bölünmüş olsa ki binlerce mucize önünde gerçekleşmiş, hiçbiri tasdik olmadığı için boşa gidiyor. Mahzı hikmet gelse, yani Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini hakikaten mutlak manada ispat eden aklen, aklen bir delil de gelmiş olsa, ilim de gelmiş olsa, nefsinde abesiyeti mutlaka suretini alır. Yani böyle bir şeyin olması kesinlikle mutlak değile döner. Yani o az önce verdiğimiz örnekten de yola çıkarsak, hayır canım böyle bir şey ay ikiye mi bölünmüş tek parmağıyla, bunu yapsa yapsa ancak bir sihirbaz yapara döner.
Çünkü şu haldeki enenin rengi şirktir, tatildir. Allah'ı inkardır. Enede ne varsa bütün getirilen veriler de o renge boyanıyor. Bütün kainat parlak ayetlerle dolsa o enedeki karanlıkta bir nokta onları nazarda söndürür, göstermez. Sen ne kadar uğraşırsan uğraş, ne kadar ilim tahsil edersen et, ne kadar büyük bir bilim adamı olursan ol, ne kadar büyük bir felsefe, yani dünya genelinde bilinen bütün ilimleri dahi bilmiş olsan nefsinde o e, boyalar, o ışıklar bulunmadığı sürece veya tam tersine şirk ve tatil boyası, Allah'a inkar boyası bulunduğu sürece okuduğunun hepsi tamamı nedir? Cehli mürekkeple bir eçheldir diyor Bediüzzaman Hazretleri Ene Risalesi'nde. Yani genel olarak toparlayacak olursak popüler kültürün doğuşundan bahsettik. Popüler kültürün hayatımıza, seçimlerimize, eğilimlerimize, fıtratımıza etkilerinden bahsettik. Yaşam tarzımızı nasıl değiştirdiğinden bahsettik. Ve bundan bazı öğelerin ne kadar saçma sebeplerle ortaya çıkıp hayatımızı etkileyecek ne kadar büyük etkilere sebep olabileceğinden bahsettik. Ki bunlardan bir tanesi de selfie anlayışıydı. Ve bu selfie'yi, madem selfie çekmek bu kadar moda, yani selfie çekmenin herhangi bir şekilde manası yok. Herhangi bir şekilde zararı veya yararı da insanı yok. İnsanlara aslında selfie çekerek aslında ne demek istediğimizden bahsettik. Ve bu selfie'nin manevi hayatımızdaki bir karşılığından bahsettik. Bediüzzaman Hazretleri'nin bu manevi hayattaki selfie'mize etrafımıza kimi ya da kimleri almamız gerektiğini anlatışından bahsettik. Asa-i Musa'da anlatılan mevzudan, Kastamonu Haykası'nda anlatılan mevzudan ve e, Ene Risalesi'nden de bahsettik. İşte insanın o renkle kalbinde boyanmadığı sürece, nurlanmadığı sürece bütün kainatın envarını getirmiş olsa bile hiçbir anlamının olmayacağını, bütün ilimleri bilmiş olsa bile Cenab-ı Hakk'ı anlamayı yetmeyeceğinden bahsettik. Ve en sonunda da diyoruz ki çekelim, evet hadi bir selfie çekelim ama gelin aslında selfie nasıl çekilir buna biz karar verelim. Yanımızda kimi olacağını o küçük daireden büyük daireye doğru gider, giderken anlatmıştık. E, küçük dairede en büyük vazife, büyük dairede en küçük vazife var diye anlatmıştık. Yanımızda kim olacağını, hangi açıyı nasıl çekeceğimize biz karar verdiğimize göre aslında bütün açılardan çekebilecek kadar düzgün bir çevreye, arkadaş çevresine, işte aile çevresine, işte hangi daire vermiştik, hane vermiştik, şehir vermiştik, vatan millet vermiştik, dünya vermiştik, zihayat vermiştik. Bunları madem hepsini biz belirleyemiyoruz, belirleyebildiğimiz kadarıyla ne olacağına biz karar verelim. Kendimize ona göre çeki düzen verelim. Nasıl bir selfie çekerken bile o kadar kendimize çeki düzen veriyoruz. Manevi selfie'mizi çekerken de her an çekildiğini de unutmayarak böyle bir anlayışa sahip olalım. Böyle bir anlayışı inşallah Cenab-ı Hak bize diğer alemde de yaşamayı nasip etsin ve cennetine bize aldığı kullarından eylesin.